Var ya, gülmekle sinirlenmek arasında bir şeydeyim şu an, <laughs> anladın. Dedim ki videoya girmeden önce sakala falan kesek ama zaten az bir şey çıkıyor da böyle. Hatta iki hafta uzatayım zaten şöyle dede olurum, anası hacı olurum. Dedim kesim öyle gireyim, şuraya bak. Makinenin şarjı bitti. Allah çarpsın şu an var ya Hitler gibi geziyorum orada da bak şuraya bak. Şuraya bak. Bir de şuraya bak. Çok güzel bir görüntü oldu. Aynen çok güzel. <laughs> Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gösterden şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Minecraft'tayız. Minecraft'ı sevenler var, bayağı sevenler var. Bugün sizlerle birlikte Granny'nin evine devam edeceğiz. İnşallah sarar. Saracağına inanıyorum. A S videosu biraz daha sıkıntı oldu. Biraz daha dakikası falan kısa olmuştu. Elim çarpıyor mikrofona. Sesim inşallah bir şey olmamıştı. Direkt geçelim ama ben sabahtan beri sövmekle gülmek arasında olduğum için biraz daha konsantre olamayacağım. Burnum kaşınıyor. Vallahi karıştırmıyorum. Burnum kaşınıyor. Neyse direkt geçelim. Granny'nin evini bayağı ilerletmeyi düşünüyorum. Max dört bölüm falan süreceğini düşünüyorum ama bayağı büyük yaptık biz gerizekalı gibi. Çünkü TikTok'ta falan görüyorum Granny'nin evini yapıyorlar. Bu arada YouTube tekrardan uyarıyorum. Anasının nikahı da küfür değildir. Bize Kur'an kurstayken ananın nikahı demiştim ve kızmışlardı bana. Ama sen kızma. E, sarı dolar falan verme. Neyse hiç vakit kaybetmeden direkt geçelim. Evet geldik şimdi burada Granny evimiz hangisiydi? Buydu bence. Direkt böyle giriş yaptık. Evi güzel yapmaya çalışacağım. Biraz bir yerlere kırıp dökeceğim büyük ihtimal. Evet bayağıdır çekmiyorduk yani. Bayağıdır değil de ne zamandır çekmiyoruz işte. Bıraktığımızdan beri çekmiyoruz. Şu anlık güzel olduğunu düşünüyorum. Ya beni çekmedi fazla ya. TikTok'ta yapıyorlar adamlar, daha güzel yapıyordu. Neyse neyse direkt şimdi geçelim. Burası mutfağım. Ananı bir an unuttum mutfağı yapmadım. Neyse hatta direkt mutfakla başlayalım yapmayı zeminini. Lan ne mutfağı ya. Banyoyla başlayalım, banyoyla. Bu arada benim yaptığım A S evi daha güzel e, olmuştu yani. Zemini falan daha güzel ayarlanmıştı. Ama ben gerizekalı oldu. Hatta buranın zeminini bir kır abicim. En baştan yapıyoruz. Dur şuraya koy. Yani şu ze zehim zeh zeh şu zehmin zehmin ne ya? Taş basamağı koymak istiyorum. Şunu at. Ben bir bal arısıyım. Ananı. Hatta gelmişken şuraları bir kapatalım. Evimizin altından lav geçmesini istemeyiz. Su dökmüyoruz mu ya? Su yok mu? Su su. Süt kova, su dökelim. Süt dökelim. Lan içmeye. Dök. Abi içiyor bu salak ya. Dur su diye aratalım. Niye çıkmadı? Aa su kovası. Ananı. Dur nereye koyduysak oraya koyarsak dururmuş. Ne oldu lan bu ne? Altından gene lav geçiyor bunun. Neyse en azından böyle dursun daha iyi ya. Evimizi daha güzelleştireceğim ben yani, o kadar da iyi değildi. Neyse video izlerken sıkılmayın diye size bir anı anlatacağım. Nasrettin Hoca bir gün gidiyormuş. Eşek tecavüz et. Şuraya kadar yapacağız herhalde ya. Anneni var ya, adam akıllı koy ya. Elim hızlı olsa takır takır yapacağım, değil elim hızlı. Abi bir tane örümcek var. Salmıyor bizi. Banyoyla mutfağın tavanını bir aynı anda yapıyoruz zaten mantıken. Ya abi bir tanesi kırmızı, niye ikisi de gidiyor ya, dökülüyor aşağı. Burayı nasıl halledeceğiz? Dur böyle koyalım. Tamam. Mutfağın şimdi duvarlarını yapalım işsiz gibi. Şöyle döşe döşe döşe. Şimdi mutfağı nereden ne kadar yüksekte yapalım? Ya gene aynı şurasıyla hizalı olsun ya. Aynen aynen burasıyla hizalı olsun. Ana bu uzun oldu lan biraz. Biraz uzun basık oldu bu anasını satayım ya. Neyse biz tavanı da hallederiz. Ya örümcek bak fızık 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 geziyor ortada ya. Ya neredesin ya? Fazla derinde olsa sesin gelmez zaten. Hani kimse yok ya. Şimdi araba katını yap. Ya git git ya, konuştur konuşturtmuyor beni ya. Şimdi araba katını yapalım. Arabayı falan ekleriz böyle. Araba tabi var ya zaten oyunda. Neyse biz tren ekleriz. Şimdi şöyle altlara doğru T N T'leri yerleştirmeye başlayalım. Bir kazı çalışması falan fistan derken. Uçur havaya böyle, geri git geri git.
Tamam, bayağı derine yaptık galiba. Uhu, mercanlara bak. Taş devri görevi verdi bana, ne alakam. Tamam, şöyle bir evi uçuralım havaya. Sen de ya, sen de ya. Kaç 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 kaç. Ay kafam. Zaten patlamıyoruz, yaratıcı mod direkt. Ananı ben de düştü. Ne kadar aşağı yapacaktık, ben onu unuttum ya. Merdiveni koymaya başlayalım. Fotoğrafları zaten koyarım aşağıya. Altıma sıçtım, Allah belanı vermesin seni. Neydi lan o? Hatta Discord'da sesi biri mi geldi sandım ya. Ay! Lan sen miydin? Bebek lan bibi. Uy sen büyüdün. Ay büyümedin daha. Zombi mi oldun sen? Seni ben burada yakar yıkarım ha. Hadi çık çıkabilir. Ananı ben de yanıyorum. Hadi. Hadi. Ey, ey, ey diye gidersin öyle. Evet, ne güzel ışık kaynağımız vardı. Neyse yakalım biraz da ışık kaynağımız olsun. Abi evin altı zombi kaynıyor. Ben böyle nasıl yapacağım ya? Şimdi baktım şu şuradaki merdivenler var ya, orada tam on beş tane merdiven olması lazım, böyle aşağıya doğru on beş tane olması lazım. Yani full Granny'nin ikisi gibi yapmaya çalışacağız yani, konuşamadım ama hemen akşam oldu, hemen gidip yatalım. İnşallah evimize zombi mombi girmez. Kapıyı yapacağız ya, her yeri yıkık dökük evin anasını satayım. Harabe duruyor böyle. Tam böyle cinlenecek köy gibi duruyor. Belim ağrıyor şu videoları çekerken, belim ağrıyor ya. Neyse o yüzden bir like atarsan. Basamakları yerleştirelim. Basamaklar hangi renkti? Ben gerizekalı gibi bakmadım. Basamaklar tahtadan. Tahtadan ama böyle zenc... Ay pardon. Siyah basamaklardan yani. Biraz daha kara basamaklardan derken bunu söktük aldık. Ama bu da kötü duruyor ya. Evet. Şöyle yükseldik. Şimdi basamak orada genişti. Ben onu şey yapmaya çalışıyorum şu an. Ama orada genişti yani. Şöyle olması lazım. Ama yapamayız. Böyle olsun. O kadar da benzetmeye gerek yok ya. Allah Allah. Şöyle şöyle yapmamız lazım. Yoksa koyamıyoruz ama. Bak şu an kaç tane oldu? dört. on beş tane yapacağız, bitireceğiz. iki, dört, altı, sekiz. on beş tane daha çekelim aşağı. Abi çok aşağı oldu lan bu da. Ama benzeteceğiz dedik mi benzeteceğiz abi. Hatta şuralara full böyle taş. Böyle güzel duruyor. İdare eder, güzel. Ya biraz fazla mı koyduk gibi geliyor bana. Biraz fazla indik aşağıya. Anasının nikahına kadar indik gibi geliyor bana şu an. Lan oğlum dur ya. Düşüp duruyor sabahtan beri. Abi baksana nereye indik ya. Başım döndü. Tamam burası iyi bak. Burası mükemmel. Burası ideal abi. Çok da aşağı çökmemize gerek yok. Merdivenimiz buraya kadar. Ya yerin zemini ne böyle ya? Bok gibi zemin ya. Ah burası. Cilalı zemini bir deneyelim. Tamam bu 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 tamam. Tamam. Tam altına kadar da böyle bir zemin yapıyoruz bunun. Bu arada bu seri bittikten sonra merak etmeyin, devam edeceğiz. Şeye devam edeceğiz. E, isterseniz tabii ki de. Granny ikinin evine devam edeceğiz. Severseniz yani, sevmezseniz ben zaten elimi kaldırmam. Niye uğraşayım sevilmeyen bir şey için, niye uğraşayım? Sonra demeyin bana yok Emirhan onun serisi niye gelmedi, bunun serisi niye gelmedi. İstemiyorsunuz diye gelmiyor ama. Belki ben keyfimden yapmıyorum. Tamam, bayağı güzel. Çok küçük oldu lan. Abi çıkar abi T N T'leri. Bunun da aşağısı var. Evet, bunun da aşağısı var. Şu tarafa duvarı nereye koysak, nereye döşesek? Küçücük bir yer mi bıraksak acaba? Bunun yan tarafına da bir basamaklık bir boşluk bırakacağız. Öyle duvarları döşeyeceğiz yani şu tarafa doğru bak şöyle olacak. Onun duvarları rengi de aynıymış onunla beraber. Şu üst kattaki duvar rengi taş zaten. Komple taş yaptık bize. O yüzden şöyle taşlayacağız. Abi beni pek sarmadı gibi ya. Oy oy. Neyse böyle idare eder ya, fazla düşünmeye gerek yok. Ben bunun altından nasıl kapıyı sokacağım? Sorma ayıp. Şurayı kırıp. Oo bizim işimiz uzun ya. Abi ne kadar zor bu ya. Şuradan da aşağı yapacağız da. Yani merdiveni en az, ananı evi yanıyor. Merdiveni en az şu kadar yapmamız lazımdı ki, yani şu kadar genişliği yapmamız lazımdı ki buradan da geçiş olsun. Ama bu kadar yani, yapacak bir şey yok. Ne yapalım şimdi?
Otur bağlayalım mı? Eğer şu duvarla böyle birleşik bir şeyler olabiliyorsa öyle bir şey yapalım. Yani şu tuğla sadece oluyordu değil mi lan ondan? Allah belanı ya. Taş tuğlası duvar diyor. Abi bu ne Allah kitap aşkına ya. Bok gibi oldu ya. Sıçtık sıvadık ya. Yok abicim bok gibi oldu. Çık. Abi yok imkansız bok gibi oluyor. Yemin ederim çok kötü oluyor ya. Bütün hayallerim suda benim ya şu an. Ne yapacağız şimdi? Merdiveni genişletmemiz lazım o zaman bizim. Yapanlar nasıl yapıyor? Gidip izleyeyim mi ben şimdi? İzleyeceğim. Ya yani şöyle bak, sadece kapı olmasına da gerek yok. Ay kapı ne ya? Yani zaten şuralara doğru devam edecek bir duvar var. İnce bir duvar yani şu illaki olması lazım. Nerede o? Taş tuğlası merdiven illaki olması lazımmış. Şöyle şöyle olması lazımmış. Yani ola, olması lazım olacak bir şeymiş. Ya şuraları kırdık ya. Fazla patlatma. Evimi deldin. Evimi deldin anasını satayım ya. Lan yeşilleniyor benim ev. Benim ev böyle değildi. Yeşil değildi benimki. Benim ev yeşillik mi oluyor gitgide? Eğer biz biz bu evi bırakırsak yeşillenecek yani. Niye Türkçe bilmeyen birisi gibi konuştum ama. Bunu bana bir söylesenize be, yeşil, yeşillense buralar yeşillenirdi ha, tamam. Aa bu ne Allah'ını seviyorsan ya. Salak mısın bu oyunu yapan kim bu ya? Sıçtı burası ya gene. Boşluk oluyor abi, böyle oyun mu olur ya? Hiç istediğim gibi tasarlayamıyorum ya. Gidip Minecraft oyunu mu çıkarayım illa kendi kafama göre? Bakayım. Ya tamam sal ya. Dur aklıma bir şey geldi. Bu kadar bok gibi olur. Yani en az bu kadar bok gibi olur. Basamak tuğlası cartı curtu var mı? Şimdi ben şöyle bir şey yapıyorum ama Allah bilir ne yapıyorum şu an, ben de bilmiyorum ama yani inşallah aklımdaki olabilir. Abi boşluk oluyor. Bu kadar kötü olabilirdi ya. Yemin ederim bu kadar kötü olabilirdi ya. Derdimize dert ha. Böyle oluyor abi ya. Şuraları kır mesela. Rezalet oldu ya. Baksana abi yani kötünün kötüsü oldu ya. Bu kadar kötü oldu. <laughs> Abi nasıl yapacağız biz bu bok yeni ya? Biz nereden bulaştık bu işe ya? Yani buraya geniş, bu merdiveni geniş yapmaktan başka çaremiz sıfır. Gene koyamıyorum ki. Gene kapı koyamıyorum ki. Gene ay akşam oldu, ben gidip yatacağım aşağıya. Böyle yapmaktan başka çaremiz yok çünkü aşağısı bok gibi oluyor o zaman da yapmadığımız zaman. Abi çok da geniş oldu ya. Neyse ya, ya sırıtmaz ya o kadar da iyi, iyi. Çift merdiveni böyle hemen başladık koymaya. Tamam bak böyle iyi oldu bence. Tamam şimdi iyi oldu. <laughs> Kötü oldu. Abi imkanı yok, olmuyor ya. Olmuyor ya. üç tane merdiven genişliğinde yapmamız lazım ki taşları dizebilelim ya. Şunu koyuyorum, rezalet oluyor. Yani siz birleşmeseniz içeride, geri zekalı gibi birleşmeseniz birbirinizden hiçbir sorun kalmayacak. Abi birleşmesene ya. Birleşme ya. Birleşmeyin siz ya. Benim plan çöp. Olmadı, kır. Kır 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 kır. Abi nasıl bir şey yapmamız lazım? üç tane merdiven genişliğinde yapmamız lazım öyle. Güzel olmasını istiyorsak ya. üç merdiven genişliğini çıkartıyorum abi. Kapı öküz gibi olacak. üç merdiven yapalım. Böyle duvar koyalım. Böyle da... Ya abi bırak ya. Bok gibi oldu, bırak. üç merdiven genişliğinde yapıyorum. İnşallah daha da boka sarmayız. Abi bu ne Allah'ın saray merdiveni gibi oldu ya. Yok abi ben araba katını güzel yapmak istiyorum. O yüzden üç merdiven yaptım. O kadar geniş değil de. Hani oyundaki gibi iki tane genişlik olması lazım ama bura Minecraft bu yani. Zaten şurası da full duvar olması lazımdı. Ama yani yapacak da bir şey yok. Ben böyle büyük güzel olmasını istiyorum yani o yüzden. Tamam. Burası da araba katı olsun. Ya örümcek kaybol ya. Bağırtma beni videoda bak ya. Bu kadar sakinimsi bir oyunda bu, beni bağırtmayın şöyle bak. Bekle bekle sen bekle.
Ama bence o kadar kötü olmadı değil mi lan? Yani iyi idare oldu yani, idare edelim. İdare edecek kadar oldu. Şimdi şuraya bir T N T iyi gider bak. Tam şu derinlere doğru bir tane gümletelim. Tamam, bayağı iyi gümlettik. Ama biz evi mi kırdık, ne yaptık? Allah'ım bana sabır ver ya. Tamam yeter. Yeter, daha uğraşmayacağım, yeter. Bir boşluk iyidir abi, fazla bile ya. Sanki gidip oynayacağız anasını satayım. Zemini hemen yeniliyorum şöylece. En hızlı yerleştiriyorum, geliyorum abi, bekleyin siz. Yanlış koyuyorum arada gerizekalı gibi. Tamam, şimdi burası neydi? Oraya koysak mı acaba? Yok, tavana kadar gitmiyor diye biliyorum. Gidiyor. Tamam bu abi ya, bu ne abi ya? Abi rezalet yapıyoruz, yemin ederim şu an içime hiç sinmiyor ya. Duvarı bari biraz daha uzatalım. Ama çok az benzettiğim için kendimle gurur duymuyorum. Akşam olup durma ya! Bir bok yemiyoruz, akşam olup duruyor hemen ya. Neyse bağırmayalım, gidip video çek. Ay video çekeceğim diyorum. Yatacağım aşağıya. Zaten şu an videoda bir bok istediğim olmuyor. Şuranın genişliği de max. O kadar da klostrofobi, kara klostrofobi arttı anasını söylemiyorum da. Bu kadar nasıl oldu? Ya çok dar oldu ya. Bak istediklerim olmuyor ya. Çok mu dar oldu? Ya idare eder. Çok da umurumda. Tam şunun hemen böyle bir, iki, üç, dört blok ötesine de hani şurası delik olacak. Bak şurası delik olacak. Eğilme var mı bu oyunda? Eğilip geçemiyoruz. Yani ne kadar saçma ya. Şöyle de eğilme yerimsi bir şey yani. Şuradan eğileceğiz ama gidemeyeceğimiz için yapamıyoruz. Tamam böyle iyi. Çok mu geniş? Çok yok iyi. Burası iyi tamam. Şöyle yarıp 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 gideceğiz. Böyle gideceğiz, biliyorsun zaten buraları söylememe gerek yok değil mi? Bir tık daha uzatırsak bence ideal olacağını düşünüyorum. Tamam. Ya koysana. Tamam böyle iyi ya, çok düşünüyoruz ya biz. Buradan aşağıda arabanın oraya yardırmalık yer. Yardırmalık yer. Keşke bir proje falan çizseydik abi, böyle iş mi olur ya? Ya zombi! Kaybol ya! İlla sövdürecek zorla ya beni. Anam var ya anan. Abi hiç mi? Hiç mi uyuşmaz ya? Aklımdakilerin hiçbiri olmadı. Bok gibi oldu kaldı böyle ya. Yemin ederim bu kadar rezalet yapılabilirdi ya. Yok abi hiç sinmedi bana bu ya. Şöyle yerleştirelim, inşallah güzel olur. Bağırtmayın beni bak, şu kadar basit bir oyunda. Beni bağırtmayın ya. Bakayım nasıl oldu. Çok güzel oldu. <laughs> Çok güzel oldu ananız. Abi yok, imkanı yok ya. Rezalet oluyor ya. Hemen şurayı da duvarlayayım, duvarlayayım, duvar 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 duvar. Allah belanı vermesin seni. Bu ne? Ya bu ne? Ya bu ne biçim zemin ya? Ya siktir git bırak ya. Allah kitap aşkına bu ne ya? bir, iki, üç, dört. dört duvar. bir, iki, üç, dört. E ya e ya e. Ya bu kadar kötü oldu bu ya. Kabardı burası ya bildiğin. Ya kır dök aşağıya. Rezil rusva olduk ya. Abi ne kadar zor, mimarlık falan okumayacağım ben vaz.
Vazgeçtim. Şu andan itibaren oynamayı da bırakmak istiyorum. Kafamı vuruyorum ya buraya. Aa, bu kadar da dar değildi. Bu kadar da dar değildi ya. Şu oyunda bile sinirlenebiliyorum ya. Ya ben niye ince duvar koymuyorum ya? Ben hala bak hala malım. Hala malım. Hala mal olabilir, olamaz insan ya. Şundan koyacağım ya. Basamak ya, basamak. Basamak koyacaksın ki ince olacak. Böyle yapmak bence daha iyi oldu. Baba tı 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 koyuyorsun. Sonra tekrardan gidiyorsun. Tı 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 tı. Tamam, zemini de bu şekilde oldu. Ya bura niye boş ya? Dur şöyle döşeyelim, tamam. Tamam şöyle güzel. Şu an ananı içerisi kapkaranlık oldu. Ananı sik. Bak sövdürtme beni ya. Meşaleyi al. At şu duvarı, lanet pislik duvara at şu çöpe şunu. Tamam bence güzel oldu. Hiç sanmıyorum biliyorum, içime hiç sinmiyor ya. Tuğlanın üzerine meşale koyamamak nedir? Bana bunu açıklasın bir anasını. Şuralara da tahta bir e, masa koyalım, masa masa. Tahta bir şu şundan yani, nerede lan? Aa dur, vardı onlardan, vardı. Nerede? Abi of. Aa, tuzak kapısı koysak nasıl olur? Muazzam da olur. Mü- mükemmel de olur. Hiç de sırıtmaz. Tamam bak güzel. Bu aralık ne? Ya bu ara ne bu? Minecraft yapanın anasını avradını var ya. Basamak koyalım yani, şunlardan koyalım. Ah tamam, bu güzel, bu ideal, bu da bu ideal. Bunu ben böyle bir yapıştırdığım zaman fıstık gibi olacak bu. Heh tamam. Şuraya da sıkıştırır mıyız? Sıkıştırırız. Lan ne sandın oğlum beni sen? Ey, ey gidi. Tamam. Şimdi güzel oldu. Ellemiyorum. Ellemi, ellersem de ebemiz. Tamam abi bırak ya. Vallahi ellemeyeceğim. Bırak, ben pes ettim. Bırak ya. Böyle iyi. İdare eder. Çok da karıştırmaya gerek yok ortalığı. Şuraları da kapatın. Ya bura ne ya abi? Basamak giriyor mu? Tamam, çok pis korktum. Burada niye kapı var lan? Lan biz burayı kırdık mı ya? Var ya, yapacağız diye her şeyin anasını ağlatmışız ya burada. Yine akşam oldu, ben gidip zıbarmaya gidiyorum yine. Bu son akşam olur bir... Abi sağlam yer kal- kalmamış evde. Ben daha çok şey yapacağımızı düşündüm ama burayla uğraştık zaten. Videonun yarısından çoğunu buraya uğraştık. Rezalet oldu. Ba- bana on üzerinden bir puan verirseniz buraya yani yapmama. Kriterlerimi karşılayamadı abi oyun. Yani normalde buralara falan kapıyı tek de yapacaktım ama blok blok derken zaten zaten tuğ- tuğlalar da bok gibi duruyor. O yüzden biraz daha sıkıntı oldu. Şuradan bir geçiş yapacağız. Ama tam olarak nereye yapacağız onu da bilmiyorum. Şurada en az iki blokluk yürüme yeri var. Tamam var. Tamam, nereye doğru? Tam şu tarafa doğru falan yapacağız. Tam orada iki blokluk yer var yani. Şuradan aşağı daldıracağız böyle. Şuraya da bir kasa gelecek. Buraya değil. Buraya. Ya abi of of of. Şuraya yapacağız o zaman. Şuradan bir yerdir yardıracağız şuralara falan böyle. Bahçeye falan çıkacağız böyle. Öyle minik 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 değil. Direkt T N T'yi yapıştır abi, patlat amanam ya. Normalde şuranın da nerede lan? Lan bir gidin ya. Nerede sesiniz geliyor abi sizin? Bu duvarın incesi om... Siktir git zombi, bak bak beni sövdürtme ya. Normalde buranın e, duvarı ipinci olur yani, şu tuğla gibi olacaktı ama hatta onu denesek mi? Gram ümit etmiyorum. Yapmıyorum ya, bırak yok. Şuralar komple toprak olacak yani, şuraların mekanın hepsi toprak olacak. Toprak bulmamız lazım, toprak. Toprak. Ya zombi ananı, ölünü, varlığını, elmişini, geçmişini, yedi sülaleni, yedi ceddini var ya. Burada kimse yok. Bulacağım sizi ben.
Ne bok yiyorsunuz siz burada iki tane zombiyle örümcek ha? Gel buraya gel gel, kaçma kaçma gel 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 kaçma gel gel gel. Sen de gel buraya. Anasını ağlattığımın skeletonu seni. Bak ya. Üretiyorlar burada zombileri, sonra ben uğraşıyorum ya. Elmas kılıca bak. üç saatte öldürüyor. Aa bu direkt öldü. üç beş tane pezevenk. Sen ne yapıyorsun lan burada?
Ananı arıyorum.
Sizin yüzünüzden evimin yolunu unutacağım. Aa öldü bu da. Toprak buluyorduk en son. Kafamı karıştırdı bu pezevenkler. Şimdi no, klasik toprağı alalım. Evet şimdi burayı yapıyorum. Toprakla dolduracağım işte. Ondan sonra gelir bakarız ne oluyor ne bitiyor diye. Şöyle yerleştir güzelce, yerleştir, yerleştir, yerleştir. Tek beğendiğim yer burası, orası da gerçekten düzgün yaptığımız için yani sadece toprak olduğu için. Yalnız bunun üst tarafı da tahta olacakmış, böyle açık renkte bir tahta. Bakayım tekrardan. Aynen açık renkte bir kuş tahtasıymış yani. Şunu al, çakmağı fırlat, şu anlık lazım değil. Abi buralar niye filizleniyor ya? Toprak koyuyorum hemen filizleniyor, filizleniyor ya. Yani yeşillik oluyor hemen. Bak bak bak. Daha yeni koydum bunları hepsini hemen hemen böyle yeşillik. Tamam alt tarafta böyle oldu şu anlık böyle. Lan yeşillenme yeşil. Sen neyin yeşilleniyorsun sen? Böyle git. Çıkışa kadar çıkarız böyle böyle dele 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 gideriz böyle. Buralar şu anlık dursun. Biraz video sinirli geçti, kusura bakmayın. Tamam burası da böyle devam edecek. Bugün buraya çalıştık galiba. Sadece bir yuvaya mı çalıştık yani şu an biz? Dur bari buranın merdiveni de koyalım ki biraz daha şey olsun, anladın mı? Buranın basamağı da nasıl olsun? Hangi renk? Rengi önemli. Ya rengi de hafif böyle kumumsu bir şey. Hatta kum diyecek kadar kum yani. Kum. Kum koyalım o zaman biz. Beyaz çünkü bayağı beyaz. Ama merdiven yani tahta değildi. O yüzden ben taş koymaya devam edeceğim. <laughs> Bak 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 babasının yeri gibi geziyor burada. Gel. Gel buraya gel. Abi şu an yorumda göreceğim abi hiç benzetememişsin falan diyenler olacak. Ben keyfimden benzetmemeye çalışıyordum. Bok gibi oluyor, ben ne yapayım, ben burada istediğim gibi olmadı bu benim. Ne yapayım ben şimdi, ben burada öleyim. Öleyim mi yani ben burada? Allah'tan bundan aşağı inme yeri yok. Cilalı diorit basamak varmış. Onu ben koyacağım şimdi. Onu koymaya tercih ettim. Hatta şunu da atalım direkt. Şuraların yerini falan full basamaklı yapmayı istiyorum artık. Basamak koyacağım şimdi. Böyle iyidir bence. Aynen böyle daha iyi oldu. Tamam zemini yerleştir. Bu kadar yani. Daha neye üşeniyorsun ki sen? Gına geldi ha, gına geldi ha. Gına geldi diyorlar, gına kim anasını ya? Espri yapmıyorum yani. Kim gına bu? Gına ne? Hadi lan az kaldı ya. Belim ağrıdı, yemin ederim belim ağrıdı. Kopacak belim şurada ya. Bitti galiba aynen, ama şurayı niye kırdık biz? Burayı biz yanlışlıkla kırdık, o yüzden onu koyarız sonra. Şu an bir üşendim bir üşendim var ya, dur şuraya da koymadık. Allah'a şükür bitti. Neyse şaka yapıyorum, buraları yine koyarız, bir şey yok onda. Şura, şu odayı şu odayı komple bir düzenleyelim. Öyle bir daha bitirelim hocam. Şuraları falan düzenleyeceğiz. Şuraları, şuralarda ne var ki böyle bir kalabalıklık var diyeceğim ki. Alt tavanmış. Oraları bir sök kır abi dök aşağıya böyle. Bak aşağı komple yeniliyoruz bak. Tadilata girdik bak. Daha ev bitmeden tekrardan tadilata soktuk evi. O kadar ki mimari bilgimiz sıfır. Bak duvarı da söktük. Size çok önemli bir şey söyleyeceğim. <coughs> Siz de görün. <coughs> Ananı avradım. Evet düzelttik ama inşallah inşallah olur. Dur bakalım. Yoksa son yani İnşallah olur. Yoksa yukarıda boşluk kalacak bok gibi. Ya yok abi vallahi bırakasım geldi ya. Yemin ederim bırakasım geldi ya. Böyle boşluk oldu evin üstünde şurada ya. Bak ne boş ne koy ya koyulmuyor şu an. Şu boşluğa koyulmuyor ya. Abi bırak ya. Yemin ederim istediğim gibi hiç ilerlemedi ya. Her yerinde delikler, boşluklar var oyunun. Şurayı bir kapatalım bekle. Şu anlık burayı yaptık. Bura biraz bok gibi oldu ama. Aşağı kata bir bakalım. Harabe burası zaten. Burası daha yapılacak. Neyse ev aşağı bu kadardı. Buraya çalıştık komple ve sinirlendim biraz yani. Bak içim hala darlanıyor. Burayı da yaptık işte. Böyle idare edecek. Dur üst katlar ne malum. Oraları ne yaptık biz? İdare ediyor mu buralar? Buralara gerizekalı gibi bir ekstradan blok koymuşuz. Bu kapıyı kırmışız. Yani daha ne yaptım bil. Burada kırık. Öyle devam ediyor işte. Neyse böyle iyi. Oralara dolap molap gelecek derken şöyle bir kontrol edelim evimizi. Buralar iyi. Buralardan niye ışık alıyor burası? Böyle iyi. Burası, burayı da yaptık. Tavan hariç burayı da yaptık. Evimizin altındaki ya da üstündeki neresiyse işte lavları falan aldık. Böyle bitti. İstiyorsanız abone olmayı unutmayın. Güle güle bay bay. Devamını gelmesi istiyorsanız ne yapacağını biliyorsun. Güle güle. Yamuk duruyormuşum üç saattir ya. Güle güle bay bay. Bom.